Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Yalçın. Bir Star Wars günlüğünde daha sizlerle birlikteyim. Star Wars günlüğünde bugün Star Wars üzerine, özellikle de Rogue One üzerine biraz sizinle sohbet etmek istedim. Bu aralar oldukça yoğun bir tempodayım. Videoların sıklığı ve film incelemeleri eskisine göre biraz azaldı biliyorum ama yine de kanalı boş tutmamaya çalışıyorum bir yandan. Ee, oldukça gel bakalım. Gel sen de meşhur edelim. Gel madem. Sevgili Leia sizle birlikte olmak istedi. O duyduğunuz şıkırtı bundan geliyor. Peki şimdi bize müsaade et. Ee, bu sıklık e, düzelecektir. Daha sık videolar çekeceğim herhalde. E, gel peki tamam. <laughs> Ee, ancak bu ara biraz yoğunluk var ama yine de boş bırakmamaya çalışıyorum. Star Wars günlüğünde Rogue One'dan sizlere biraz söz etmek istedim. Rogue One hakkında biraz sohbet etmek istedim. Artık geri sayım tamamlanmak üzere. Çok az bir zaman kaldı. Filmden hala ilginç haberler geliyor. Ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bir de soru cevap duyurusu yapacağım bu videonun sonunda. Onu da beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerle daha önce paylaşmıştım biliyorsunuz. Rogue One filminin başına gelmedik kalmamıştı. Müzisyeni değişti. Filmin yarısından fazlası yeniden çekildi. Filmi düzeltmesi için Cinematic Fixer denilen bir abi Tony Gilroy e, ya da Gilroy e, filmin projenin başına getirildi ve ne olduğunu biz tam olarak anlayamadan film çekildi ve artık vizyona giriyor. Son düzeltmeler de yapıldı, müzikleri de bestelendi. Zaten bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Ancak son gelen haberler Tony Gilroy'un film üzerinde yaptığı bu düzeltmelerde yeni çekimlere gerek kalmadan filmin sonuyla ilgili bir sürpriz hazırladığı yönünde. Bunu da filmi izleyince göreceğiz artık. Bakalım nasıl sürprizli bir son bizi bekliyor. Ama filmin artık vizyon tarihine sayılı günler kala hala böyle ilginç haberlerin geliyor olması benim de biraz kafamı karıştırmıyor değil sevgili arkadaşlar. Bunun dışında Ee, sizlere daha önce söylediğim gibi T V spotları yayınlanmaya başladı. Ee, sık sık T V spotları yayınlanıyor. Yeni ve kısa görüntüler geliyor filmden. En son T V spotlarından birinde Breath ismini taşıyan, Nefes ismini taşıyan T V spotta kimi gördük? Büyük Vali Tarkin'i gördük. Demek ki Tarkin de bu filmde olacak. Umuyorum, e, ben çok sevindim Tarkin'i orada görmemize. Umuyorum e, etkili ve yetkili bir rolü olur. Tıpkı Darth Vader ve Direktör Krennic'le olduğu gibi. Evet, her yerden kedi sesleri geliyor ama biz yılmıyoruz, devam ediyoruz. Çünkü güç bizimle. Rogue One çok başarılı olursa Rogue iki çekilir mi diye bir söylenti var. Rogue iki halbuki bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında George Lucas'ın yönetimiyle zaten çekilmişti sevgili arkadaşlar. A New Hope aslında Rogue One filminin tam olarak devamına denk geldiği için bir öncesini çekme ya da bir sonrasını çekme gibi bir plan yok şu anda. Ama tabii Disney'in pazarlama yöntemleri konusunda nasıl davrandığını biliyoruz. Önümüzdeki günler bize neyi gösterir onu da tam olarak bilemiyoruz ama şimdilik böyle bir plan yok. Bunun dışında Türkiye'de vizyon tarihi de kesinleşti Rogue One'ın ve artık on dört Aralık'ta vizyona gireceğini kesin ve net olarak söyleyebiliriz. Çünkü bilet satışları başladı sevgili arkadaşlar. Bilet satışları enteresan bir şekilde IMAX edisyonu henüz satışa çıkmamıştı ben bu videoyu hazırlarken. Bir yandan da e, gündüz satışları başladı. Oysa ki on dört Aralık gece yarısı seanslarına e, girecekti Star Wars Rogue One. Ama gündüz satışları başladı. O da çok enteresan. Oysa ki gündüz basın gösteriminin yapılması bekleniyordu. O olacak mı onu da bilmiyoruz. Bu filmi büyük ihtimalle izleyip size e, anlatmak isterdim ben de. Ama belki de hep birlikte sinemada izleyeceğiz. Onu da henüz net olarak bilemiyoruz. Ama ilgimi çeken bir diğer konu Rogue One filminin çarşamba günü yapılacak olan vizyona girecek gösterimlerinde ilk saatlerinde hep Türkçe dublaj seçeneği olması ve orijinal dildeki e, versiyonunun akşam saatlerine kalmış olması da benim gözümden kaçmadı. En azından şu anda satışa açılan biletler bunu gösteriyor. Bakalım o gün yaklaştıkça daha neler göreceğiz, neler duyacağız. Ama şu andan itibaren Rogue One'ın bilet satışları da başladı. Erkenden izlemek isteyenler e, Türkçe dublaja katlanabilirlerse en azından şu anki satış şekliyle e, izleyebilirler on dört Aralık sabahı. Bunun dışında çarşı pazar gezerken bu koşuşturma arasında ilgimi çeken bir diğer konu da Rogue One filminin oyuncaklarının yavaş yavaş artık mağazalara geliyor olmasıydı. Ben şu büyüklükte falan şöyle kocaman bir Death Trooper gördüm. Ee, büyük boydu. Çok isterim onu almayı doğrusu. Bilmiyorum bakalım alabilir miyim bir ara. Ee, o çok hoşuma gitti. Bu arada küçük Death Trooper figürleri ve e, Rogue One'la ilgili başka figürleri de çeşitli mağazalarda gördüm. Onun franchise'ı da işte pazarlaması da şimdiden başlamış durumda. Eminim sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu arada bir Rogue One posteri daha geldi ama bu poster özel bir tasarım poster. Bu Los Angeles'ta dünyaca ünlü El Capitan tiyatrosu ya da sinemasında gösterimi yapılacak olan Rogue One filminin ilk bin bilet alan talihli izleyicisine verilecek olan poster biletle birlikte.
Bu gördüğünüz poster. Ee, son derece hoş tasarlanmış Hope, yani umut e, başlığını taşıyan bir poster. Benim çok hoşuma gitti doğrusu. Keşke Los Angeles'ta olsaydık da o sinemada izleseydik de ilk bin kişiye girseydik de o posteri alsaydık. Evet, sevgili Leia'nın duracak hali yok ve onunla birlikte bu video kaydını sürdürmeye devam ediyorum. Kızım, niye böyle yapıyorsun? Ha? Peki neyle devam ediyoruz? Ben notlar almıştım. Ee, heh. Star Wars Battlefront oyuncuları da eğer Deluxe Edition'ı aldılarsa PlayStation dörtte ben oynuyorum. Bilmiyorum diğer platformlarda satışı nasıl gerçekleşti. Ee, bizim galiba bir arkadaşla ortak almıştık. Deluxe Edition olması lazımdı. Bütün D L C'ler geliyordu. Son D L C'si oyunun Rogue One Scarif geliyor sevgili arkadaşlar. Rogue One'da gördüğümüz gezegenlerde ve Rogue One'ın özel karakterleriyle bu oyunu oynamaya devam edeceğiz bir süre daha. O da önümüzdeki günlerde download edilebilir hale gelecek. Özellikle Battlefront Star Wars sevenler benim gibi oldukça keyifli anlar yaşayacak diye düşünüyorum. Gelen ilk görüntülerde zaten bunu kanıtlarcasına gayet keyifli. Bu arada Star Wars dünyasından bir başka haberde sizlere daha önce söz etmiştim. Netflix'te Old Republic dönemini anlatan bir dizi yapılması için bir imza kampanyası başlamıştı. Bu imza kampanyası Change nokta org üzerinde gerçekleşiyordu ve bu imza kampanyasında yetmiş binden fazla imza şu an toplanmış durumda. Ve, e, artık sonuç bekleniyor. Belli bir imza sayısının üstünde, e, kampanya gerçekleşirse biliyorsunuz Change nokta org bu ilgili merciye iletiyor bu talepleri ve ona göre bir cevap çıkıyor. Bakalım Netflix bu konuda ne diyecek? Ben o tarafta çok sıcak olacaklarını sanmıyorum. Çünkü bir live action dizi söz konusu Star Wars'la ilgili ve Disney tarafı A B C ile görüşüyor bir süredir bu normal insanların oynadığı, animasyon olmayan normal böyle izleyebileceğimiz bir dizi için. E, A B C'den çıkacak sonuç ve o tarafta yürünecek yolu bilmiyoruz ama Netflix tarafında da şöyle gerçi bir ilişki var. Disney Netflix'le ortak çalışmaları var. Disney'in bazı ülkelerdeki yayın lisansına sahip Netflix. Türkiye'de bu durum böyle değil. Yoksa, e, birçok ülkede Netflix üzerinden tüm Star Wars külliyatına ulaşmak mümkün. E, umarım bir gün Türkiye'de de olur. Hem tüm filmleri, tüm dizileri ve animasyonları Netflix üzerinden rahatça izleyebiliriz diye düşünüyorum. Akıllara takılan bir başka soru da Star Wars Episode sekizin fragmanı acaba Rogue One'da gösterilir mi? Ortalıkta bir fragman dolaşıyor, sağ olsun bir arkadaş Twitter üzerinden paylaşmış benimle. Ben izledim, bana pek gerçekçi gelmedi ama pek yalancı da gelmedi. Böyle çok ortada kaldım ama fake gibi duruyordu. Ee, ben henüz erken olduğunu düşünüyorum hala bir Episode sekiz fragmanı için.
Rogue One'ın pazarlamasını kesecek, başka bir hype yaratacak bir girişimde bulunacağını sanmıyorum Disney'in e, bu işin pazarlama tarafında. Ama belki çok kısa, belki sekiz on saniyelik böyle bir süper teaser gelebilir Episode sekiz ile ilgili. O da doğrusu hoş bir sürpriz olur. Star Wars dünyasından ve Rogue One'la ilgili artık geri sayımın gelip kapımıza dayandığı, neredeyse bitmek üzere olduğu Rogue One'la ilgili sizin için derlediğim ufak tefek haberler bunlar sevgili arkadaşlar. Bu yokluğumda kanalı boş bırakmadığınız ve yorumlarınızla hala destek veriyor olduğunuz için öncelikle hepinize teşekkürler. Dilerseniz şöyle yapalım, bu videonun sonunu da şu şekilde bağlayalım. Ee, bu video aynı zamanda bir soru cevap duyurusu özelliği taşısın. Bu videonun altında dilediğiniz Star Wars'la ilgili ya da kanalla ilgili, bilim kurgu dünyasıyla ilgili, benimle ilgili aklınıza takılan soruları, e, sormak istediğiniz soruları yazın yorum alanına. E, ben de daha sonra şu yoğunluk geçtikten sonra hem bu sorular burada biriksin, o yoğunluğu atlatınca o sorulara cevap veren bir video hazırlayayım. Böylelikle karşılıklı sohbet etmiş gibi oluruz. Aslında kanalla ilgili birçok fikrim var. Yapmak istediğim çok şey var. Ancak iş yoğunluğu ve e, zamansızlıktan biraz zaman zaman ihmal etmek durumunda kalıyorum. Ama yine de güzel şeyler üretiyor ve paylaşıyor olacağız hep birlikte. Sorularınızı bekliyorum. O sorular biraz biriktikten sonra cevap videosu çekerek en azından sizinle paylaşmış olurum. En kısa zamanda da bir canlı yayın e, duyurusu yapmak istiyorum. Canlı yayında keyifli böyle karşılıklı sohbet halinde güzel zaman geçirebileceğimiz bir akşam planlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Artık Rogue One için geri sayım, hep söylüyorum, artık neredeyse bitmek üzere. Heyecan dorukta, gelen o T V spotları da çok güzel. Fragmanlar da çok güzel. En son çıkan fragman, görsel, her şey çok güzel gözüküyor. İnşallah filmin başına kötü bir şey gelmemiştir ve biz de keyifli ve her zamankinden farklı olarak o Star Wars'un kendi kronolojisinin dışında özgün bir Star Wars filmi seyretme şansı buluruz diye ümit ediyorum ve düşünüyorum. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.